Kapıların önlerine çıkarsan yeter. Buraya çıkaracağım uğraşma, tamam mı?
Şuraya mı?
O kapı binanın içine, binanın içine.
Ha tamam.
Tamam.
Girişlere koy ve yeter ya.
Aldınız mı? Kamera kaydı aldınız mı şimdi?
Tamam. TC'sini, telefonu bana alsın, tamam mı abi?
Kamera kaydı var mı?
İyi misin?
Biraz daha.
Size de şey versin Rabbim. Hepsini de Allah korusun Rabbim. Yavrum kurban olurum size ben.
Tamam.
Ha 100. yıldan yürü yürü ayaklarım ağrıdı buraya gelene kadar yavrum. Araba yok.
Abi tek kişiyse ben yazı vereyim ama yani çünkü çıkacağını zannetmiyorum.
Sizin kim var burada? Kim var?
Çocuk var.
Oğlum var, gelinim var, torunum var.
He.
Güvercin besleyenler mi?
Aha onlar benim torunlar, oğlan.
Konuşturalım mı?
Gel benim oğlum sana ben yavrum. Yiğit seni yavrum, yiğit. Allah hepinizden korusun Rabbim yavrum. Rabbim Allah hepinizi de korusun. Allah hepinizi de başımızdan eksik etmesin Rabbim. Çoluğumuzu çocuğumuzu herkesi korusun Rabbim.
Ne için gelmiştiniz abla buraya?
Oğluma geldim, oğlumu görmeye geldim Tuncay Kaçar'ı. Yavrum kurban olurum ben hepsine de.
Torun da var galiba.
Var 8 tane torunlarım var. Hepsini de Allah hepimizi de korusun Rabbim Allah hepimiz de. Ben bir aydır dışarı çıkmıyorum. Bugün geldim. Bugün çocuklarımı özledim diye geldim. Böyle hiç çıkmıyordum evden.
Onları camdan gördünüz herhalde.
Gördüm gördüm yavrularım. Allah'ım kurban olurum hepsine de. Emanet olun. Hepiniz de öptüm yavrum. Hadi öptüm hepinizi. Allah'a emanet olun hadi. Hadi sizi de Allah korusun cümlemizine Rabbim hadi.
Hadi iyi günler. Geldi Karabük'te de bizim mahallemizde de böyle bir olayla karşılaştık. Şu anda 66 TOKİ'de bu dördüncü günümüz. İnsanlarımız tamamen valiliğimiz ve emniyetimizle birlikte karantina altında.
Valiliğimiz tarafından her birisine birer tane kumanyaları verildi. Diğer ihtiyaçları gideriliyor. Maddi manevi ihtiyaçları yardımcı olunuyor. Bu konuda Vali Beyimize, Emniyet Müdürümüze hepsine de teşekkür ediyorum mahallem adına. Günde iki sefer sabahtan ihtiyaçları ayrıca akşam da dışarıdan sipariş verenler veya marketlerden siparişi gelenleri özel giysiyle, elbise giyerekten balkondan ipi uzatmak şartıyla, yani fazla yanaşmadan ipi uzatmak kaydıyla hepsine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Abi şöyle söyleyeyim ben.